Şimdi Tossa de Mar manzarası için durduk. Şurası kale. Şehrin küçük kalesi. Çok güzel duruyor. Plajdan özellikle yakınında böyle bir tepe var ve kale. Burası sevdiğimiz yerlerden biriydi Costa Brava'da daha önce. Oturmuştuk sahilde ve yürüyüş yapmıştık. Eskişehir'in şuraları falan güzel, keyifli. Değil mi?
Sí.
Si. <laughs> Size dövmemi göstereceğim. Bak, bak, bak ne kadar güzel. <laughs> Berna dalga geçiyor dövmemle. Diyor ki küçük bir kız çocuğu gibi. Geçici dövme aldım. Bu, bunlar aslında şey, sanatçıların dövmeleri, çizimleri daha doğrusu. Böyle bir siteden e, bir hafta kalıcı ya da iki hafta kalıcı geçici dövmeler var. Baktım gerçeğini yapmaya yemiyor. <laughs> Yani gerçeği için hala araştırmalarım devam ediyor bu arada. Yaklaşık on beş sene oldu ama <laughs> Berna diyor ki otuz iki yaşında dövme yaptıracaksın. <laughs> Biraz daha bekle, kırkta değil mi?
Hı hı.
kırk yazdıracağım hatta. <laughs> Nihayet buldum ne aradığımı. <laughs> Şey ama biliyorum artık, karar verdim ne istediğime de bu sefer sağlık açısından araştırmaya başladım. Acaba bağışıklık sistemini etkiler mi falan filan diye. Biraz da ona karar verene kadar bunlarla idare edeceğim. Böyle bir on tane falan var. on tane seçtim. Her birinden ikişer tane. Sana da yapacağım diğerini. <laughs> Beraber takarız. Dövme takıyoruz. <laughs> Ama şu an çok eğleniyorum. Böyle her yerime yapıştırasım var bir tane. <laughs> O kadar böyle yılların hasretiyle <laughs> alnıma <laughs> alnıma yapıştırıp gezeceğim yani o derece. <laughs> Bakalım kalıcılığını test ediyorum. Bir de ben çok suya girdiğim için her gün yüzüyoruz ve havuz falan filan, duşmuş bir şeyler. O yüzden bir hafta iki hafta kalmayacak bence bende. Ama bakacağız. Ama bu yazı böyle idare edeceğim yani. Keyifli, eğleniyorum şu an bayağı. Tanesi ne kadardı ya? Değişiyor da. on tanesini on paket mi sekiz? yirmi euroya falan aldım. Bir tanesi gerçi indirim vardı. Ama fazla değil ya. dört euro, altı euro, ikili bir de falan böyle. İyi yani. Bir tane Alman markası var, o daha pahalı. Tanesi dokuz on euro falan. Ama onun kalıcılığı daha uzun. Bakacağız.
İsmini hatırlamadığım bu köyde deniz gayet güzel. Hava ısındı nihayet, yirmi derecenin üzerinde. yirmi yirmi bir yani. yirmi sekiz falan değil ama böyle bir kapanıyor bir açıyor. O yüzden bugün canım suya girmek istemiyor. Selam.
Selam.
<laughs> Nasıl?
Muy bien.
Sevdin mi?
Ujú.
Estás tomando el sol.
Sí.
Depoluyorsun değil mi? <laughs> Por la noche. Te descargas.
Yo por la noche me descargo.
<laughs> Energía de sol.
Sí. Ujú.
Mira qué bonito, qué bonito. <laughs> Burası Orta Çağ'dan kalma bir em, hastane. Tam olarak burada. Şimdi kapandı ama içine bakabilirdik. Giriş de ücretsizmiş. Ama kapandı, herkes öğle yemeğine gitti. Çünkü saat kaça kadar? ikiye kadarmış. Burada bir denizcilik marketi vardı. Küçük küçük dükkanlar, deniz temalı şeyler, e, oyunlar falan o şekilde. Böyle devam ediyor şey hmm, limanın sonuna kadar. Biz de bir tane şey aldık. Sabuncudan kokulu sabun aldık. E, deniz yıldızlı. Çok güzeller. Bak. Hehe. Bu bir. Bu da iki. Bunları hediye edeceğim. Çok tatlı hediyelik. Bir de az önceki fırından oturduğumuz yerden şey aldık. Ee, çikolatalı muzlu kurabiye. Sonra bir tane kek. İki tane farklı kek. Tatmalık. Çok güzel ekmekler var. Canımız çekti, az önce mükemmel bir ekmek görünüyordu.
Ecológicas, como te gusta, como te gusta a ti.
Evet, ekolojik.
Eso, ecológico.
<laughs> Burada ançoalar var. Deniz um, kaldo denilen şey. Deniz suyu. <laughs> Kaldo neydi ya Türkçesi? Bir dakika.
¿Qué?
Çorba yapmak için kullanılan su yani işte. Bizde tavuk suyu var ya, o da deniz ürünleri suyu. Balık çorbası yapmak için. Nasıl? Beğendin mi tadını? Nasıl?
Ve.
Be. Muz tadı geliyor mu?
Un poco, muy poco.
Bir poco. Bakayım.
Sí, benim için.
Hmm. Yumuşak ve ekolojik alıyorum tadı. <laughs> Ekolojik tadı alıyorum. Ha, kaliteli, güzel, sevdim. Zaten üstünde ekolojik ibaresi bulunan bir şeyin kolay kolay kötü çıktığı görünmüyor benim açımdan. Çok güzel bir market ya. Sevdim temasını. Nautik temalı, her şey böyle deniz, em, denizcilik üzerine. Palomas'tayız şimdi. Palomas kıyı. Verna'nın arabasını çekmişler buraya. <laughs> Burada ahşap detayları olan bir tekne var. Bayıldım. Çok güzel. Evet, Palamos böyle. Güzel. Şurada küçük bir tarihi eski şehir. Liman. Şurada plaj var hemen. Gayet güzel görünüyor. Güzel bir yer, sevdim. Ve şu festivale denk geldiğimiz için şanslıyız. Çok tatlı bir ortam var. Şu Punta Mayor, kırmızı olan kurtarma sahil e, deniz koruma gemisi. Bu helikopterlerin falan iniş yapabildiği. İspanya devletine e, bağlı. Üstünde yazıyor Gobierno Español. Punta Mayor zaten böyle ana base gibi bir şey o.
Bu da kurtarıcı, şey, kurtarma gemisi, yavrusu, yavrucuk. Şurada şey yazıyor. Salvamar Sirius. Sirius ciddi kurtarır. <laughs> Bu da bizim tekne.
Hı. Evet.
<laughs> Hazırlanacak daha. Çok işi var. Burada filtrelenmiş deniz suyu var. İçmek istersen. Böyle çoklu kullanım için. Bunlar da böyle sular, deniz suyu kullanılabilir hale gelmiş kolonya tarzında. Bu köyün özelliklerinden biri de bu şey, karidesler. Bizde şey ıstakoz daha doğrusu, pardon. Az önce bir tane ıstakozcu vardı ama daha açık değildi. Önü kapalıydı. Uf, şey antenlerini bile yapmışlar ya. <laughs> Çok güzel ya. Alasım geldi. Mantar tıpalardan yüzük yapmışlar. Tam şey balıkçı hayatı. Elinde ne malzeme varsa onunla şeyler yapıyorsun. Çok güzel, çok yaratıcı. Burası şey, e, balıkçılık müzesi. O yüzden böyle tema devam ediyor. Küçük maritimler. Burada Sardanya dansının takvimi var. Günleri ve saati burada yapılıyor bu e, alanda. Böyle sahne gibi zaten burası, denize karşı. Katalanların milli dansı. Böyle tatlı bir müziği var. Tıkı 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 küçük ayak hareketleriyle. Folklorik.
Şimdi buradayız. Böyle. Biz bugün sabah çıktık değil mi yola? Yıllar geçmiş gibi hissediyorum çünkü. Bak kala. Yine başka bir kala. Küçük küçük köylerle dolu. Çok güzel e, manzaralar zaten. Yine şey plajlar böyle şey. Hmm, Akdeniz hayatı diyor. Neydi onun adı? Ee, kristal renkli, turkuaz renkli falan hepsi çok tatlı. Kafa dinlemelik çok güzel. Bir de şu an tam sezon sezon değil. Ama hafta sonu buralar yazın falan özellikle çok kalabalık oluyor. Ben yine hiç yazın gelmedim. Ama hı?
Está bonito. Está bonito.
Evet, çok tatlı. Balıkçı kasabası şu küçük evler falan balıkçı evleri. Şu kayaların üstünde bak kızlar oturuyor. Deniz kızı gibi görünüyorlar. <laughs> Güneşlenmeye çıkmış gibi duruyorlar.
Hı. Ah, mira. Hı. Tutuyorum mu?
Çubuk kraker ye. <laughs> Çubuk kraker yiyorum sabahtan beri. Dün, geçen gün Türk marketine gittim çünkü. Özlediğim abur cuburlardan aldım. Her zamanki gibi. <laughs> Zaten yolda gelirken şey konuştuk böyle şu Mediterraneo, Akdeniz iklimi falan ve yazlık yer ortamı bir an sanki böyle Ege'de em, dolaşıyormuşuz gibi hissettirdi. Resmen ışınlandım ve az önceki on dakikayı hatırlamıyorum. Başka bir aleme geçmişim yani. <laughs> Küçük bir astral seyahat yaptım. O kadar yani böyle bir yolda, o bölgede, Ege bölgesinde yolda kamışlar falan oluyor. Hani Antalya bölgesinde olmayan. Burada da ara ara var. O yüzden buranın iklimini biraz Ege'nin, İzmir çevresine falan benzetiyorum. Daha böyle, daha doğrusu Güney Ege, o bölgeye benzetiyorum. Antalya'daki çam tipi falan tam böyle değil. O yüzden kendimi o tarafta gibi hissetmiyorum ama Ege'de gibi hissediyorum. Hani misafir olduğum bir e, bölge. Yazın misafir <laughs> olduğum bir bölge. Antalya çevresinde misafir gibi hissetmiyorum çünkü. Akdeniz'de daha doğrusu. Yani Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde. O yüzden ay çok güzel. Hani böyle köşede bir Migros görürsün filan. Her yerde o tarafta bir de çoktur. Kızartma kokuları gelir. Burada balık kokuları geliyor daha çok. Orada da gerçi yine öyle. O yüzden oraya çok benziyor. Çok özlemişim ya. altı yedi sene falan oldu o tarafa gitmeyeli. Orada da böyle küçük koylar çok var. Şimdi Kala neydi?
No recuerdo.
Adı buranın?
No sé. A ver. Salguer.
Salgar. Vamos. <laughs> Şurada Cala Falguer.
Cala Salguer.
Şurada küçük bir koy var. Burada Cala, Katalanca'da koy demek. Oraya geldik. Günün son noktası.
No, no, no significa eso.
Sonra kamp bölgemize gideceğiz. Bugün kamp yapılacak bir yerde aldık yer. Ne kadar tatlı. Bol bol. Böyle küçük bir yoldan ilerliyoruz, yürüyoruz oraya doğru. Bu yolu görünce aklıma şey geldi. Camino de Ronda var burada. Yine böyle Akdeniz'in kıyısından aynı bu modda. Bizim Likya yolu tarzında bir yol var. Meşhur o da. Belki yaparız bir gün.